Babam deli olacak, deli. Allah'ım her şey üst üste geliyor yani. Benim ne günahım vardı, ne günahım vardı benim.
Korkma, hayati tehliken yok. Yaşayacaksın.
Anlamadım.
Yine günahlarını sıralamaya başladın da o yüzden söylüyorum.
Sizin dilinize düşen de yandı yani.
Su içer misin?
Teşekkürler.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben küçükken denizi çok severdim biliyor musunuz? Yani şimdi de seviyorum. Ama o zaman başkaydı. Bıraksalar bütün gün sudan çıkmazdım. Balık gibi yüzerdim. Suyun altındayken saçlarım arkamda dalgalanırdı.
Hayal gücün küçükken de kuvvetliymiş.
Annemin anlattığı masallar sayesinde.
En sevdiğim masal Küçük Deniz Kızı mı?
Ah! Siz de mi biliyorsunuz o masalı?
Biliyorum tabii.
En sevdiğim masal da evet. Ama sonu hariç. Deniz kızı prensine kavuşamıyor diye çok üzülürdüm her seferinde.
Peki senin prensin kim? Gerçekten Mert mi?
Mert'in babası siz de gördünüz işte korkunç bir adam. Zavallı Mert. Hele annesi. O adam Mert'in annesini döve döve öldürdü biliyor musunuz? Mert babasına hiç benzemez ama. Çocukluğundan beri neler çekti. Her şeyi paylaşır benimle. Yalan da söyleyemez, o saklayamaz hiçbir şeyi. Yani işte ne diyeyim ki ben Mert'e bir türlü kıyamıyorum.
Anladığım kadarıyla Mert senin prensin değil. Ama sen onun prensesi olmuşsun.
Yani evet Mert bana çok değer verir ama
Gülru, bütün hikayenizi dinledim. Sana tek bir şey sormak istiyorum. Mert'e gerçekten aşık mısın? Ben cevabımı aldım. Peki niye böyle bir şey yapıyorsun?
Neyi niye yapıyorum?
Yani aşık olmadığın biriyle niye evlenmek istiyorsun? Gülru, gözlerime bakıp cevap verir misin?
Evlenmeyeceğim. Peki siz Gülfem Hanım'a aşık mısınız? Gördünüz mü? Siz de net bir cevap veremediniz.
Yıllar sonra Gülfem'i tekrar gördüğümde ondan etkilendim. Ama ona aşık değilim.
Gerçekten mi? Yani gerçekten mi derken şey yani niye? Yani nasıl?
Ne nasıl?
Ya sonuçta o Gülfem Sipahi. Çok güzel, zeki, yetenekli. Hatta benim için bir deha. Yani siz nasıl?
Belki de benim aradığım şey başkadır. Olamaz mı?
Olabilir tabii. Yani tabii o sizin şeyiniz, kararınız yani. Eğer başka bir şey arıyorsanız.
Ben ne aradığımı biliyorum galiba. Yani artık anladım.
Neymiş?
Masumiyet. Tıpkı senin gibi.
Çok sevdiğim papatyalar gibi. Duru, temiz, naif, içinde hiç kötülük olmayan.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Kötülük yok mu benim içimde?
Sen benim hayatımda gördüğüm en masum, en temiz insansın. Seni ilk gördüğümde de böyle düşünmüştüm ben. O papatya kazasını hatırlıyorsun. Yani orada günahlarını sayarken en büyük günahın Halide'nin kahvesine tükürmek olmuş. Üşüdün mü? Gülru.
Buldular bizi.
Söylemiştim sana.
Buyurun hanımefendi.
Helsinki'yi göremedim.
Ömer Bey birkaç saat önce açıldı.
Rota?
Adaya gidecekti diye biliyorum ama... Önemli bir şey varsa kendisine ulaşayım.
Yok.
İyi misin? Sen arabaya git. Ben tekneyle ilgili birkaç talimat verip geleceğim yanına.
Ben daha fazla geç kalmasam bir taksi atlar giderim ben.
5 dakikaya gelirim hemen, tamam?
Tamam.
Gülru! Mesude seni bulmamı rica etti. Babana karşı senden daha duyarlı anlaşılan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.